Sultanım, vallahi bu öyle bir sır ki ejderha yumurtası olsa daha kolay bulurdum. Batrakçı Nasuh Efendi'nin bir hizmetkarı var. Onu buldum, kese kese altın verdim. Vallahi ağzından laf alana kadar göbeğim çatladı.
İbrahim burada mı şimdi?
Vallahi ben de onun yalancısıyım sultanım. Ha?
Yazık. Bir mezar taşı dahi yok.
Men dakka dukka sultanım. İbrahim Paşa ettiğini buldu. Size az çektirmedi sultanım. Bırakın cezasını çeksin. Hünkârımız ve siz ilelebet iyi hatırlanacaksınız. Lakin İbrahim Paşa tarihin karanlık sayfalarına gömülecek.
İbrahim Paşa unutulacak mı sanıyorsun? Varsın bir mezar taşı olmasın. Varsın adını anmak uğursuzluk getirsin. Biz yüzyıllar sonra anılacaksak, onun adı da anılacaktır elbet. İbrahim, Pargalı İbrahim. Benim can düşmanım İbrahim. Demek toprak oldun. Toprak oldun da ruhlar alemine karıştın. İnşallah beni bir yerlerden duyuyorsundur. Bu sözleri sana sağlığında, gözlerinin içine bakarak söylemek isterdim. Kısmet değilmiş. Sana bir teşekkür borcum var İbrahim. Dünya üzerinde hiçbir kula nasip olmayacak bir hayat yaşadım. Ve bunda senin payın büyük. Hakkını inkar edip haramzade olmayacağım. Beni sen seçtin. Sen sundun hünkârımıza. Sonra bin pişman olsan da. Hakikat bu. Esasen senle ben İbrahim, ateşin etrafındaki iki pervaneydik. O ateş ki Sultan Süleyman'dır. Ben durdum. Yerimi hududumu bildim.
Lakin sen bilmedin İbrahim. Yaklaştıkça yaklaştın. Döndün. Döndükçe yandın. Yandıkça kavruldun. Ruhlar ebedidir. Biliyorum. Bugün değilse de yarın kapanmamış hesaplar karşıma çıkacak. Ve o gün İbrahim, tekrar görüşeceğiz.